Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Sadakallahul azim. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsih. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Değerli kardeşlerim, bizleri bir Ramazan bayramına daha eriştiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramları neşe ve sevinç günleri olarak ilan eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de salat ve selam olsun. Bayramlar aynı dinin, aynı inancın ikliminde bizleri birleştiren, yürekleri bütünleştiren, kardeşliği pekiştiren, kırgınlıkları onaran ilahi armağanlardır. Bayramlar iman kardeşliğinin gerçek tezahür sahneleridir. Bu bayram başkalarını aç bırakarak doyanlara, diğerlerini ezerek muktedir olanlara, ötekilerini yok sayarak var olanlara karşı hakkın yanında yer almanın bayramıdır. Bu bayram hakka, hakikate, adalete, ahlak ve fazilete çağıranların bayramıdır. Bu bayram hakikati duyuranların, adaleti yüceltenlerin, sevgiyi yayanların bayramıdır. Bu bayram bir Ramazan gecesi olan Kadir Gecesi'nde inmeye başlayan Kur'an'ın hakkını verenlerin, Kur'an'ın yanında yer alanların bayramıdır. Bu bayram yeryüzünde acı ve açlık üretenlerin yanında olmayanların, rahmet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemin yanında olanların bayramıdır. Bu bayram bencillik kabuğunu kıranların, ikram edenlerin, ekmeğini bölüşenlerin, huzuru paylaşanların, gönül kapılarını kardeşlerine açanların bayramıdır. Bu bayram tağutların, tiranların ilan ettikleri bayramları değil, Allah ve Resulünün belirlediği bayramları bayram edinenlerin bayramıdır. Bu bayram fakirlerin görüp gözetildiği, bükük olan boyunlarının doğrultulduğu, ihtiyaçlarının giderilerek sevindirildiği günlerdir. Bu bayram bizden uzakta olan mümin kardeşlerimizle kardeşlik köprülerinin kurulduğu günlerdir. Dünyanın neresinde olursa olsun müminlerin tıpkı bir vücudun uzuvları gibi olduklarının bilinciyle onların acılarının, ızdıraplarının paylaşıldığı, dertlerine derman olunan, ihtiyaçlarının giderildiği günlerdir. Kardeşlerim, esasında bayramlar Müslümanların aynı zamanda hür olduklarının da birer nişanesidir. Zira Mekke döneminde bayram yoktu.
Ne zaman ki Medine'ye hicret edildi, Müslümanlar devlet oldular, o zaman bayramlar da meşru kılındılar. Ya bizler? Bizler şu anda hür müyüz? Dünyanın birçok yerindeki Müslümanlar inim inim inlemekte, öldürülmekte, malları talan ve harap edilmekte, yurtlarından sürülmektedirler. Ve bizlerin de elinden hiçbir şey gelmemekte, kardeşlerimize olması gerektiği gibi yardım edememekteyiz. Dünyanın genelinde kafirler hakim, Müslümanlar ise mahkum durumdadır. Mescid-i Aksa Yahudilerin elinde tutsakken ve bizlerden yardım beklerken bizler çaresizce bakınmaktan başka bir şey yapamıyoruz. Değerli kardeşlerim, işte bizler bu ortamda bayram yapıyoruz. Daha doğrusu bayram yapmaya çalışıyoruz. Eğer bayramsa bayramımız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam. Sadakallahul azim.